Çalış. Vurdu, aldım.
Helal. Hadi bir tane de ben.
Kaçma lan.
Aa, vurdu almadı. Aldım.
Nereye giden? Dur. Dur. Dur, salaklık yapma. Dur.
O tral geliyor.
Aynen öyle. Okan'ım çekerken ben de benimkini göstereyim bari şöyle. Heh.
Aa, karnından girmiş. Kaçacak. Şuradan bir el atsana.
Dur can.
Güzel. Hemen.
Kaçıyor. Sen bir dur bakayım. Ya ikisini de mi yedin lan? Oh, her yerime soktu.
Şurada atsana bir bari.
Bir saniye canım.
Çıkaramadım mı?